Ee, yaşamanın lezzeti. Yaşamak niçin lezzetlidir? Çünkü bizi kimin yarattığı sorusuna kesin bir cevabımız yoktur. Kesin bir cevabımız yoktur. En yakın cevabımız bile inançtır. O da kesin bir şey değildir. Kesinliği biz veririz ona. Ya da bilgelik yoluyla kesinlik veririz. E, bu da çok zahmetli üst bir şeydir. Yani öznel bir şeydir. Bu yine öznel bir şeydir. E, bir insan bilgece inanabilir Tanrı'ya ve çok güçlü duygularla gerçekten de var olduğunu bilebilir aslında belki. E, ama bu çok öznel bir şey. Hadi geçelim onu. E, yaşamanın lezzeti e, şuradan da lezzet alınabilir. Yani niye var olduğunu bilmiyorsun. Kim yarattı bilmiyorsun. Dünya gibi bir yerdesin. Tadı güzel olan bir şey içince hoşuna gidiyor. Yiyince de öyle. İşte insanlar var ve sayıları birden fazla bunların. Bir şey söylüyorsun, cevap veriyor falan. Duyguları var, gülüyor falan böyle insanlar. Şimdi diyeceksin bu ne diyor ya? Yani demek istediğim o kadar da sıradan ve heyecansız değil o her gün yaptığımız rutin şeyler. Devasa şeyler bunlar. Yani bir şey yiyorsun ve tadı var. Tamam, birazdan yemeğe devam ederim. Bilgisayarın yanına koydun ve bilgisayarda takılıyorsun. Bir ısırık daha alırsın birazdan. Tadı var bu şeyin. Geçen zaman tat güzel yapıyor yani senin için ne güzel. Bu şeyin tadı var. Yani arkadaşlarınla geziyorsun falan, espri yapıyorsun, işte gülüyorsunuz falan. Tepki veriyorlar falan. Yani bu, yani bizi kim yarattı sorusuna cevap vermeden bu aşamayı geçmiş olmak, yani bizi kimin yarattığını bilmiyor olarak bu serüvende olmak e, çok eğlenceli, çok güzel bir şey. Çünkü yani diyeceksin ki bizi kimin yarattığını bilmemenin buna kattığı keyif nedir? Şudur. E, başı boşluk. O başı boşluğun verdiği bir şey var. E, yani heyecan var. Garip bir çocuksu mutluluk var. Yani e, evren var. Biliyorsunuz işte. <laughs> Biliyorsunuz derken hani <laughs> ünlü fizikçi konuştu biliyorsunuz falan. Evren var, dünya var. Tamam.
Peki kim var etti? Birisi mi var etti? Hani bu bilinmezliğin içinde böyle kendi halinde mutluca yaşama şansı olan insanların olması falan. Böyle bir şeylerden tad alabiliyor. İşte diğer insanlarla konuşabiliyor. Sabah güneş doğarken yürüme şansı falan da var bu kişinin. İşte sağlığı da yerindeyse falan. Ne güzel bir şey. Sanki böyle kışın ortasında kamp yapmışsın da o dışarıdaki soğuktan kampın içine kaçınca böyle o küçücük yerde mutlu oluyorsun ya. Sanki bu da öyle bir şey yani. Bilmiyorsun seni kim yarattığını ya da biri mi yarattı falan. O bilinmezlik herkes çözmeye çalışıyor özel yani bilim adamları falan. Toplumun umurunda değil de. Ve bunun yarattığı keyif yani ne güzel bir şey yani.